Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, yakında başlayacak Kanal D'de Senden Önce dizisinde bir yandan karanlık bir geçmişle bağlanan iki kadın, öbür yandan her şeyden habersiz tuzağa çekilen bir adam. Peki aşk mı, dostluk mu, suç mu galip gelecek? Arkadaşlar, Kanal D'de yayınlanacak Senden Önce dizisinin en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Başarılı ve karizmatik oyuncunun rol aldığı Senden Önce dizisinde yepyeni haberlerle sizlerle bekliyorum. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.